Hepinizi bir kere daha alnınızdan öpüyorum. Milletimizin hakiki temsilcileri olarak bağrıma basıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbimin lütfuyla böyle mübarek bir ayda siz inançlı kardeşlerimizle bir araya geldik, kucaklaşıyoruz ve bir Ramazan sohbeti yapıyoruz. Bu Ramazan sohbetinde önce söze şuradan başlamak istiyorum. Biz neyiz? Kimiz? Ne yapıyoruz? Niçin toplandık? Bu çalışmalarımızı niçin yapıyoruz? Nasıl yapmalıyız? Bir daha sayıyorum. Biz neyiz? Kimiz? Ne yapıyoruz? Niçin yapıyoruz? Nasıl yapmalıyız? Bu 5 tane sorunun çok kısa cevabını ortaya koymak suretiyle sözlerime başlamak istiyorum. Kendimizin ne olduğunu tanımak istiyorsak, başımızı şu pencereden dışarı çıkıp gökyüzüne bakmamız kafidir. Bu gökyüzüne baktığımız zaman ne görüyoruz? Sonsuz bir gökyüzü. Hala yaratıldığından beri ışığı dünyaya gelmemiş olan yıldızlar var. Işık bir saniyede 300 bin kilometre kat ediyor. Yani küre arzın etrafını 7,5 defa dönüyor. Milyarlarca sene gitmiş gitmiş gitmiş, bu gökyüzünün bir ucundan bir ucuna varamamış. Aman ya Rabbi, bu ne azamet, bu ne muazzam bir gökyüzü. Bu kadar mı? Hayır. Cenab-ı Hak bunun gibi 7 tane gökyüzü yaratmış. 7 kat. Bu kadar mı? Hayır. Onların üzerine arşı koymuş. Arifler buyuruyor ki, arşın önünde 7 kat gökyüzünün hepsi Afrika'daki büyük sahaya düşmüş bir küçük yüzük kadar kalır. Bir an için düşününüz. Bu ne azamettir ya Rabbi. Bu kadar mı? Arşın da üzerine kürsüyü koymuş. Yine Arifler buyuruyor ki, kürsünün önünde arşın hepsi büyük sahraya düşmüş bir yüzük kadar kalır. Bunları tasavvur etmemiz bile mümkün değildir. Şu gökyüzüne bir baktığımız zaman bu gerçekleri görüyoruz. Gördük iyi güzel, hadi şimdi yerimize oturalım, Fener Galatasaray maçından bahsedelim. Öyle yağma yok. Niçin? Biz insanız, Cenab-ı Allah bize akıl vermiş. Bu gökyüzü niçin yaratılmıştır? Bunun cevabını vermeden başımızı yastığa koyma hakkımız yok. Niye yaratılmış bu gökyüzü?
Bunun cevabını biz küçücük aklımızda bulamayız. Rabbimiz kendisi bildiriyor. Ben bütün bu kainatı bir gizli hazineydim, bilineyim diye yarattım buyuruyor. Şurada yerin altında bir hazine olsa bilinmese, burada da bir hazine olsa kendisini bilecek mahlukatı yaratsa ve bilinse, bu hazine daha üstündür. Rabbimiz en üstün olduğuna göre onun yüceliğinden dolayı böyle bir kainat yaratması lazımdı. O sebepten dolayı bu kainat yaratıldı. Rabbimizin yüceliğinin gereği olarak o öyle olduğu için bu böyle oldu. Bu kainat Rabbimizin yüceliğinin bir alametidir. Yine Rabbimiz buyuruyor ki ben insi cinni beni tanısınlar ve bana ibadet etsinler diye yarattım. Bu kainatın içerisinde insanlar var, cansızlar var, nebatlar var, hayvanlar var. Bunların içerisinde insanları ve cinleri Rabbimizi tanımak ve ibadet etmek için yarattım diyor. Ya ama ya Rabbi beni tanısınlar buyuruyorsun ama seni göremiyoruz. Nasıl tanıyacağız? Niçin Rabbimizi göremiyoruz? Çünkü Rabbimizi görmeye dayanamayız da onun için. Musa Aleyhisselam Ya Rabbi seni göreyim dedi. Cenab-ı Allah önce takviyanı çıkart dedi, onu yavaş yavaş hazırlamak için. Birdenbire olursa çünkü füççeten ölecek. Sonra karşıki dağa bak dedi. Kendisi değil, tecellisini ortaya koyunca Musa Aleyhisselam kelime-i şehadet getirdi, secdeye kapandı. Aman yarabbi dayanamıyorum, talebimden vazgeçtim dedi. Bu dünyadaki yapımız Rabbimizi görmeye, tahammül etmeye yetmez. Zayıfız, zayıf. Ama inşallah cennette yapımız değişecek ve Rabbimizi göreceğiz. Allah bunu hepimize nasip etsin. Mübarek Ramazan gecesinde Rabbimizden bunu niyaz ediyoruz, diliyoruz. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, peki Rabbimizi görmediğimiz halde nasıl tanıyacağız? Bundan dolayıdır ki bu kainattaki mahlukatın içerisinde biz bir zerreyiz ama eşrefi mahlukatız. Yani yaratılmışların hepsinden çok daha mükemmel bir yaratığız. İnsanların mükemmel yaratık olmalarının 7 tane sebebi var. Çünkü insanlara 7 tane nimet bahşedilmiş. Hayvanlara, nebatlara, cansızlara verilmeyen 7 nimet. Birinci nimet, eserden müessire intikal kabiliyetidir.
Yani ben bir resmi görüyorum, ressamı görmemişim. Resim eserdir, ressam da müessirdir. O resme baktığım zaman bu resmi yapan insan olgun bir insan mı, çocuk mu, sinirli mi, huzurlu mu, bunu bile sezerim. Niçin insanım, bana eserden müessire intikal kabiliyeti verilmiş, onun için. Niye böyle yapmış Rabbimiz? Önümüze bu kainatı eseri olarak koymuş. Benim bu eserime bakın, beni tanıyın. Size bu kabiliyeti onun için veriyorum buyurmuş. Bundan dolayıdır ki bu kainata baktığımız zaman Rabbimizi tanımamız lazım. Biz inancımız gereği Rabbimizi 99 muhterem ismiyle, Esma-ül Hüsna ile tanırız. Demin söylediğim gibi şuradan gökyüzüne baktığımız zaman sonsuz bir gökyüzü görüyoruz. Bu gökyüzü sonsuz olduğuna göre bunu yaratan Rabbimiz de sonsuz büyüktür. Esma-ül Hüsna'nın bir tanesi El-Azim. Ya Rabbi sen sonsuz büyüksün. Çünkü eserin sonsuz büyük. Eserine bakıyorum, senin hakkında bilgi sahibi oluyorum. İki, sen bu eseri hiç yoktan var ettin. Şu sonsuz kainatı yoktan var eden kudret ve zat olarak sen her şeye kadirsin ya Rabbi. Kün dersin, oluverir. Neden? Bu kainatı yarattığına göre elbette her şeyi kolaylıkla yaparsın. Her şeyi yapman mümkündür. El-Kadir, Esma-ül Hüsna'dan diğer bir ismi şeriftir. Kadir demek, her şeye kadir olmak demektir. El-Kadir, Rabbimiz onun için her şeye kadirdir. Bu kainata baktığımız zaman Rabbimizin bu sıfatını görüyoruz. Bundan başka şu sonsuz gökyüzünün içerisinde hiçbir kırık çatlak var mı? Sen de kardeşim şuraya bakma, müteahhidin malzemesi yetmemiş, orayı da idare etmiş, burada güzel yerler var, buraya bak diyeceğimiz bir uyumsuzluk var mı? Hayır. Sonsuz bir kainat, her taraf uyum, hak ölçüsü içerisinde mükemmel, eksiksiz, noksansız olarak yaratılmış. Öyleyse Ya Rabbi sen de mükemmelsin. Kemal sıfatıyla muttasıfsın. Hiçbir eksiğin noksanı yoktur. Subhanallah demeye mecburuz gökyüzüne baktığımız zaman. Böylece Rabbimizin Esma-i Hüsna'sını hatırlamak, görmek, idrak etmek imkanına sahip oluyoruz. Eserden müessere intikal kabiliyeti sayesinde. Bizim gibi basit insanlar gökyüzüne baktıkları zaman 99 Esma-i Hüsna'dan 3 tane, 4 tane, 5 tanesini görür, idrak ederler. Arif olan insanlar 99 Esma-i Hüsna'nın hepsini görürler.
Onun için Cenab-ı Allah kendisini görmeye dayanamadığımız için eserini önümüze koymuş. Buna bakın, bunun vasıtasıyla beni tanıyın. Çünkü beni görmeye dayanamazsınız. Bundan dolayı bize eserden müesseseye intikal kabiliyeti diye bir kabiliyet vermiş. Bir. İkincisi bizi nebatlardan, hayvanlardan üstün yaratmış. 4 tane kabiliyet vermek suretiyle. Biz insanız, doğruyla yanlışı ayırabiliriz. Hayvanlar doğruyla yanlışı ayıramazlar. Onun için bizim ilmimiz vardır. Hayvanların ilmi olmaz. Bak şu geçen kediyi görüyor musun? Çok büyük alimdir ha. Böyle şey olmaz. Neden? Hayvanın ilmi olmaz ki alim olsun. 2. Biz güzelle çirkin, iyiyle kötüyü ayırıyoruz. Hayvanlar bunu ayıramaz. Nereden biliyoruz? Hiçbir parkta gezerken önümüze bir kedi düşmüş. Ne yapacak diye merak ettik. Şu karşı köşeye kadar gitti. Geri döndü. Arkaki köşedeki bir güzel güle baktı, ne güzelmiş diye. Sonra yoluna devam etti. Böyle bir olay yaşıyor muyuz? Yaşamıyoruz. Neden? Kedi parkta dolaşır ama güzellikleri ayıramaz. Güzelliklerle çirkinlikleri ayırma kabiliyeti insanoğluna verilmiş. Hayvanlara verilmemiş. Bu sebepten dolayı insanoğlunun dini vardır, ahlakı vardır. Hayvanların dini ve ahlakı olmaz. Şu kediyi görüyor musun? Çok safıdır. Bu gece de sabaha kadar hep tesbih çekti. Olmaz öyle şey. Kedinin dini olmaz. Çünkü kedi güzelle çirkini, iyiyle kötüyü ayıramaz. Bunu ayıramayan bir mahlukun da dini ve ahlakı olamaz. 3. Nebat hayvanlardan üstün olmamız için bize faydalıyla zararlı ayırma kabiliyeti verilmiş. Hayvanlar faydalıyla zararlı ayıramazlar. Siz kedilerin hiç bir ormanın, bir parkın kenarında kendilerine bir mama fabrikası kurduğunu gördünüz mü? Niye kuramıyor? Ne yaparsam benim için daha faydalı olur bilemiyor ki. Faydalıyla zararlıyı ayıramıyor. Faydalı zararlıyı ayıramayan mahlukun ekonomisi olmaz. <coughs> Bu nimet bize bahşedilmiş. Onun için insanların ekonomisi vardır. 4. İnsanlar zulüm ve adalete ayırırlar. Hayvanlar zulüm ve adalete ayıramazlar. Onun için insanların hukuku ve siyaseti vardır. Hayvanların hukuku ve siyaseti olamaz. <coughs> Eserden müesseseye intikal kabiliyeti 1. Doğru yanlış ayırma kabiliyeti 2.
Güzelle çirkin ayırma kabiliyeti 3, faydalı zarar ayırma kabiliyeti 4, zulümle adalet ayırma kabiliyeti 5. Bundan başka bize bir başka nimet daha verilmiş. İnsan olmamız hasebiyle. Böylece de meleklerden de üstün olmuşuz. Nedir bu kabiliyet? İrade-i cüz'iye. Melekler robot gibidir. Cenab-ı Allah ne emrederse onu yaparlar. Halbuki insanoğluna gelince, bak kulum ben sana doğru yanlış ayırma kabiliyeti verdim. Şu hayır şu şer ayırdın değil mi? Şimdi seni serbest bırakıyorum. İstersen hayra hizmet et. İyi insan ol, benim rızamı kazan, mükafatını gör. İstersen şerre hizmet et, cezanı çek denmiş. Niye böyle yapmış Cenab-ı Allah? İnsanları şereflendirmek için. <coughs> Kulum kendi iradesiyle hayrı seçti. Onun için sevap almaya, mükafat almaya layık oldu denilebilsin diye biz serbest bırakılmışız, iradeyi cüz'iye verilmiş. Şimdi ben sizinle konuşurken şu karşı kapıdan içeriye Arçelik'in küçük robotunun yerine uzun boylu bir yakışıklısı içindeki makineleri çalıştırarak takır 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 yürüyüp şuraya gelse, benim önüme bir bardak kahve koysa, efendim ben sizin hizmetkarınızım, dışarıda oturuyorum, şu zile bastığınız zaman koşar gelirim, kahvenizi getirdim, afiyet olsun dese karnındaki teyp ile ve terbiyesinden dolayı da geri geri yürüyerek çıksa, ben de bunu görsem, bir robot gelmiş takır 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 bunları koyuyor, terbiyesiyle geriye çıkıp gidiyor. Ne yaparım? Çok affedersiniz, derim ki ulan vay canına be, şu Japonları görüyor musun ya? Herifler amma robot yapmışlar. Dikkat buyurun, robotu methetmiyorum. Ya Japon'u yapanı methediyorum. Bundan dolayı robot olmak değil, irade-i cüz'iye sahip olup hayrı seçmektedir marifet. İşte bu marifet insanlara bahşedilmiş. Böylece eşraf-ı mahlukat olmuşuz. Nimetler bunlarla bitmiş mi? Hayır, bitmemiş. Asıl en büyük nimet olarak, yedinci bir nimet olarak Cenab-ı Hak bize İslam'ı göndermiş. Bak kulum, ben sana bu kabiliyetleri verdim. Ama sen bu kabiliyetleri kendi aklınla Saadet yolunu kendin bulamazsın. Ben ise yaptığımı eksik bırakmam. Şimdi sana ayrıca saadet yolunu gösteriyorum demiş ve İslam nimetini göndermiş insanlar olarak 7. büyük nimet olarak. 7 tane büyük nimet dolayısıyla biz bu kainattaki bütün mahlukatın içerisinde eşrefi mahlukat, bunların en şereflisi, en mükemmeli olmuşuz. İyi güzel Rabbimize teşekkür ederiz. Bu nimetleri bize vermiş, sağ olsun. Hadi gel Fener Galatasaray maçını konuşalım diyemeyiz. Neden? Bana bak. Bu nimetler için sen bir ücret ödedin mi? Hayır. Bu nimetler sana verildi emaneten. Sen bu nimetlere teşekkür borçlu değil misin? Nasıl teşekkür edeceğiz Rabbimize? Onu biz bilemeyiz. Nasıl teşekkür edeceğimizi kendisi kendi kitabında bildirmiş. Şunları şunları yapacaksınız demiş. Onları yaptığın zaman Rabbimize teşekkür etmiş olursun. En fazla bildirmiş olduğu insanların saadet için çalışın diyor. En fazla verdiği emir teşekkür için, siz de başkalarının iyiliği için çalışın. Ben size bu iyilikleri yaptım, siz de başkalarının iyiliği için çalışın diyor. Biraz evvel bir film gösterildi, Afrika'daki aç insanlar. Biz Müslümanız. Afrika'daki aç insanın karnının doyması dahi bizim yüreğimizi sızlatır, bizi mesul tutar, biz kendimizi bundan mesul sayarız. Müslümanlık demek bu demektir. Müslümanlık iyiliktir ve bütün insanların saadetini istemek. Bu da lafla olmaz, çalışmakla olur. Ben bunları niye konuşuyorum Allah aşkına? Bak şu suallerin cevaplarını vermek için. Biz burada toplandık. Biz neyiz yahu? Yüceliğinden dolayı yaratması lazım geldiği için yarattığı bu kainat içerisindeki mahlukattan bir zerreyiz, bir hiçiz. Peki kimiz? Ama eşrefi mahlukatız. Bize verilen nimetler dolayısıyla mahlukların en şereflisiyiz. Peki niye toplandık, bir araya geldik? Ne yapıyoruz biz? Rabbimizin verdiği bu nimetlere şükrediyoruz. Cenab-ı Hak bizi toprağın içerisindeki bir yılan olarak da yaratabilirdi. Bir solucan olarak da yaratabilirdi. Öyle yaratmamış, en şerefli mahluk olarak yaratmış. Elbette Rabbimize şükredeceğiz. Nasıl şükredeceğiz? Bir araya geleceğiz. El birliğiyle bütün insanlığın saadeti için çalışacağız. İşte biz bu vazifeyi yapmak için bir araya gelip çalışan insanlarız. Elhamdülillah. Bizim diğer kuruluşlardan temeldeki farkımız budur. Onlar milletvekili olmak için, ihale almak için, işini görmek için çalışırlar. Biz Allah'ın rızasını kazanmak için çalışırız.